Birinci temel değişiklik şu hayatımıza giren. Aslında 2015 itibariyle biz bu teknolojileri Türkiye'de üretmeye başladık. Türkiye çok ileride bu alanlarda. Ama dediğim gibi yaygınlaşması vakit alacak. Ödemeler görünmez olacak. Ödemenin görünmez olması şu demek, cebinizden kredi kartını çıkarmayacaksınız. Herhangi bir yerde bir post makinesi görmeyeceksiniz. Siz almak istediğiniz şeyi alıp çıkacaksınız. Bunun her türlü altyapısı mevcut. Dünyada testleri zaten var. Türkiye'de biz birçok yerde bunun testini büyük iş ortaklarımızla birlikte yapıyoruz. Ama birinci temel değişikliğin bu olduğunu yavaş yavaş görüyor olacağız. Görünmez ödemeler diyelim buna. İkincisi ise kişiselleşme. Belgrad'da koşuya gittiniz, Belgrad Ormanı'nda arkasından kahve alıyorsunuz. Biz onu biliyoruz. O data elimizde var. Ancak o datayı bugüne kadar işleyip de size iyi bir teklifle geri gelmenin altyapısı mevcut değildi. Bugüne kadar kastım herhalde yani son birkaç yıla kadar. Artık mümkün. Dolayısıyla biz müşterilerimize dönüp artık şunu söylüyoruz. Güzel bir koşuydu. Kahvem bugün bizden. Ve hani mesela İstanbul'da bu koşusunu yapıp sonra arkasından kahvesini içen 40 bin tane müşterimiz var. Bunun gibi mikro segmentleri belirleyip onlara özel, onların ihtiyaçlarına uygun teklifler sunmayı sağlayacak olan inovasyonlar, altyapılar devreye giriyor olacak.